Boyun fıtığı nedir? Günümüzde sıklıkla karşılaşılan boyun fıtığı en önemli ve yaygın sağlık sorunlarının başında geliyor. Boyun fıtığının en sık görülen nedenleri arasında boyun bölgesini etkileyen travmalar, masa başı uzun süre bilgisayar karşısında çalışmak, bir yük veya eşya taşırken tek tarafa yüklenerek taşımak yer alıyor. Boyun fıtığının en önemli belirtileri boyun tutulması, boyun, baş ve sırt ağrılarıdır. Boyun fıtığında kesin tanı ve muayene ve M R incelemesiyle konuluyor. Boyun fıtığında ilk tedavi seçeneği olarak omurgaya binen yükü hafifletmek ve boyun kaslarını güçlendirmek amacıyla yapılan egzersizler öneriliyor. Buna ek olarak ağrı kesici ilaçlar ve fizik tedavi yöntemleri kullanılıyor. En son seçenek olarak cerrahi müdahale uygulanıyor. Tedavi edilmeyen boyun fıtıkları ileri olgularda bacaklarda güçsüzlük ve idrar kaçırma gibi oldukça tehlikeli sorunlar ortaya çıkarıyor.